Direniş vakti. Tan ağarır, gün ışır, poyraz eser. Kara bulutlar toplanır. Karla karışık rahmet azaptır mülteci kamplarında. Şehrin kirli yüzü yıkanmayı bekler. Kara kış kapıdadır. Ruhum bahar düşünde. Toprak kana doymuş mudur Gazze'de? Bilinmez. Yazgıdan da kaçılmıyor. Habis bir ur olan Yahudi, Orta Doğu'nun kalbinde kandan heykeller bırakarak ardı sıra ülkeler dolaşıyor. Ar, namus, onur sadece sıralanmış insicamlı kelimelerdir. Riyad gecelerinde peygamber toprağı kirletildi Siyonist prensler eliyle. Ruhum bahar düşünde. Lakin bahar küsmüş gibi bilad-ı tayyibelere, gül kokulu türbelere. Tevhid ve aşkın toprağının harman edilip devrimci ellerle karıldığı Kudüs'e, Mekke'ye, Medine'ye. Direniş anıtları, Kabe'm, Aksam, buz kesmiş umutlarımız buzdan heykellerin arasında ağlamaklı gözlerle bekler durur. Evet, ağlamak, kurumuş göz pınarlarına inat ya da isyan çığlıkları atmak. Her biri birer mermi olan ateşten kelimeleri şarjörlere dizerek kalemden silahların namlularına sürüyorum. Evrensel bir isyanın ateşini harlamak ya da buz kesen insanlığı, merhametsizliği, aşka ve tevhide uzanan buzdan yolları eritmek için inadına kanlı gözyaşlarımı döküyorum. Kabe'ye siyah örtüler dikilsin. Yas günüdür. İntikam adına yeminler edilsin. Gazze'de dökülen kanlar altın imbiklerle süzülsün. Direniş ve isyanın kitabesi yazılsın şehitlerin kanıyla. Yedi askıyı indiren ilahi fermandan Nasrun minallahi ve fethun garib okunsun özgür Kabe'ye. Gül rengi, şehit kokulu örtüler dokunsun. Muhammed'in ordusu dönsün artık. Ebu Bekirler, Ömerler, Aliler, Osmanlar sancaklar taşısın. Sultan Selahaddin Kudüs önüne otağın kursun. Sultan Alparslan alperenleriyle gelsin. Malazgirt cihatla şenlensin. Fatih çağ açsın çağlar kapatarak. Yavuz sefere çıksın. Ulu Hakan Abdülhamit Han dirensin emperyal güçlere. Birlik olsun coğrafyam. Asyalı, Afrikalı ozanlar zulme, katliama, soykırıma karşı özgürlük marşları söylesin. Kıyam vakti gayrı. Bağrında dirilişi taşıyan direnişimiz yeniden başlasın.